Her öğrenci haftalık bir saat civarında koçluk yapıyoruz. Bu bir saatlik zaman diliminin yüzde yetmişinde öğrencinin psikolojisiyle ilgileniyoruz. Aslında ona terapi yapıyoruz. Öğrencinin ufkunu açmaya çalışıyoruz. Nasıl ders çalışması gerektiği, çalışırken nelere dikkat etmesi gerektiğini anlatıyoruz. yüzde otuzluk kısmında da kişiye özel ders takibi yapıyoruz. Her gelene yüz tane matematik çöz, yüz tane fizik çöz. Haftaya da bunun kontrolünü yapmıyoruz. Öğrencinin önüne beş tane fizik kitabı koyup da bunları bitir gel demiyoruz. Öğrencinin analizlerini yapıp sadece eksik olduğu fizik konularına çalıştırıyoruz. Bu koçluk modeli sonucunda geçen sene baraj altında kalmış, yani bir milyon sıralama yapmış olan Ali Kaşıkçıoğlu isimli öğrencimiz Eylül'de bize geldi. Haziran'da çocuktan aldığımız sonuç seksen üç bin. Bu mucize gibi bir şeydir. Yine Hamza Kütükçü isimli baraj altında kalan sayısalcı öğrencimiz doksan bin sıralama yaptı. Yine İl Özel İdaresi'nden Yunus Emre Aslan Pençesi isimli bir öğrencimiz yüz yetmiş dört bin sıralamaya sahipti. dokuz aylık süreçte öğrenciyle geldiğimiz sıralama çıplak yirmi bin. Bakın demek ki bu tesadüf değil.